Arkadaşlar, bugün P U B G videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu yeni bir hesap açtım. Erol Pub'ı diye. Önceden oynuyorum, bıraktım, yeni hesap açtım. Arena oynayacağız arkadaşlar, takımla ölüm maçı. Am amber eğitimi. Arena eğitimi oynayacağız. Arkadaşlar yoruma yazın. Yoruma yazın arkadaşlar. Yok bu değil ya. M yirmi dördümü verin. Skar'ım nerede? Skar. Heh. Çantayı doldurdum. Lan. Ya abi silahın şeyini. Ben bunlara diyorum. Gelmeyin. Bak gelmeyin diyorum. Kurt kurt geleni yut. Ananı bacını lan. Abi ya iki kişiymişler. Piciler ya. Yoruma yazın arkadaşlar. Ama e, Çin Çinler de böyle P U B G bir oyun yapmış. Çinli e, mal ya, görmedi. Bu da görmedi. Utanmıyor. Gelme lan, gelme lan.
Hey can can anan. Merak etme, merak etme. Bir şey yok. Lan. Lan üç numara ne bok yapıyorsun orada? Vursana. Mal ya. Lan adamın başından vurdum. Nasıl ölmedi? Bir de M yirmi dört ile vurdum lan. Ya. Göt veren ya, vurdu piç. Bu bir. İki. Bu iki. Abi bırakın son darbeyi ben vurayım. Bırak bırak bırak. Son darbeyi ben vurayım. Lan oğlum ben son darbeyi ben vurayım. Allah aşkına Türk, Türk Hüseyin vurmuş. Abi on bir ne ya? Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.